Evet, tense sorularında yani zaman sorularında ne yapıyorduk? Soru kökünde bir zaman ifadesi arıyoruz. Yani bir time expression. Eğer var ise onu işletiyoruz. Ne var soru kökünde? In recent years. Ne demek? Son yıllarda demek. Ben recent years ifadesini görünce, yani recently, in recent years şeklinde bir zaman ifadesi, bir time expression görünce hemen have has verb 3'e gidiyorum. Yani present perfect bir çekimleme arıyorum. Seçeneklere baktığımızda hem B'de var hem de C'de. Have pondered, have been pondering. Ponder bu arada kafa patlatmak demek. Bir şeyin üzerinde kafa yormak anlamına geliyor. Have pondered present perfect, have been pondering present perfect continuous. Birbirinin kuzeni. Hemen hemen aynı sayılır. Dolayısıyla cevap ya B ya da C. Ama hangisi? Başka bir şeye bakacağım. And the internet diyor. Ve internet. Yani son yıllarda dil bilimciler have has verb 3 ve internet deyince yine have has verb 3 arayacağım. Çünkü arada ve anlamına gelen bir and bağlacı var. Dolayısıyla ikinci tarafta have has verb 3 bir çekimleme olacak. O da nerede var? B seçeneğinde var. Have pondered, have begun. Cümlenin yakın yorumlamasına bakalım. In recent years, son yıllarda linguists, dil bilimciler. Dil bilimciler ne yapmış? Have pondered whether, ıpmadığı üzerinde kafa patlatıyorlarmış. Whether the homogenizing effects of TV, film and the internet. Televizyonun, filmin ve internetin homojenleştirici etkilerinin have begun to eliminate, ortadan kaldırmaya başlayıp başlamadığı üzerinde kafa patlatıyorlar. Neyi ortadan kaldırmaya başlayıp başlamadığı üzerinde kafa patlatıyorlar? ABD'de dildeki pek çok sözde bölgeselciliği. Evet, baktığımda if humankind dissipate şeklinde önemli bir fiil dizilimi görüyorum. İnsanlık yok olursa. What kind of planet we nokta nokta behind? Geride nasıl bir gezegen nokta nokta. Şimdi ben biliyorum ki mevcut durumun aksini hayal edersem, yani untrue at present dediğimiz conditional şart cümleciklerinden type 2. İkinci tip dizilim bu. Yani mevcut durumun aksini hayal edince nasıl ki biz işte şu olsa bu olsa şu olur diyorsak, İngilizler de fiili bir derece past yapıp bir derece geçmiş hale getirip verb 2 yapıyor. Yani humankind doesn't disappear ya da has not disappeared. İnsanlık yok olmuş değil. Ama eğer ki yok olursa diyorum. İşte bizdeki bu SSA İngilizlerde verb 2 bir derece past oluyor. Yani past simple çekimleme. Sağ tarafta da would verb 0. Would'un yanında fiilin yalın hali. Yani untrue at present.
Dolayısıyla bir örnek vereyim. If it rained, you would get wet. If it rained, rained, verb 2 past simple bir çekimleme. Eğer yağmur yağmış olsa you would get wet. Get verb 0 fiilin yalın hali. Would artı verb 0 dizilimi. Yağmur yağsa ıslanırdın. Ama yağmıyor. It's not raining and you are not wet. Sen de ıslak değilsin. Ama tersini hayal ediyorum. Eğer yağmış olsa diyorum. Islanırdın diyorum. Şimdi konumuza dönelim. Eğer insanlık yok olursa geride nasıl bir gezegen bırakıyor olurduk şeklinde bir yorumlama aklıma geliyor. Bu da B'de var. Şimdi birinci kısma baktığımızda eğer ki cümlede herhangi bir zaman ifadesi yoksa, yani 2 days ago gibi, tomorrow gibi bizi geçmişe ya da geleceğe götüren bir zaman ifadesi yok ise n present dediğimiz bir strateji var. N present yapıya gideceğiz. Bu da B'de var. Has faced. Have has verb 3, present perfect bir çekimleme. Cümlenin yorumlamasına bakalım. From asteroid strike to nuclear war, asteroid çarpmasından nükleer savaşa kadar humanity, insanlık, ne yapmış insanlık? Has faced. Karşı karşıya gelmiş. Ne ile? All kinds of existential threats. Her türlü varoluşsal tehditle. Ama diyor ancak yet if humankind disappeared, diyelim ki insanlık yarın yok olmuş olsa, tomorrow, nobody knows, hiç kimse bilmiyor olurdu. Neyi bilmiyor olurdu? What kind of planet we would be leaving behind. Geride nasıl bir gezegen bırakıyor olacağımızı. Hadi gel bir soru nasıl hızlı çözülür görelim. Evet, that nokta into the middle of the 1930s ne demek? 1930'ların ortalarına kadar. Bu devamda geldiği an economic crisis şeklinde bir ad öbeğini niteliyor. Ben şu soruyu soruyorum. 1900'ların ortalarına kadar ne yapan bir ekonomik kriz? Baktığımda 1930 ifadesini görünce bu bir kesin zaman noktası. Eğer bir kesin zaman noktası varsa verb 2 past simple bir çekimlemeye ihtiyaç duyarız. O zaman 1930'ların ortalarına kadar süren bir ekonomik kriz şeklinde bir yorumlamaya giderim. Yani past simple verb 2. A'da da bir past yapısı var. Bir past continuous. Ama sürüyor olan pek demeyiz. Zaten after emerging ifadesinden cevabın D olacağını rahatlıkla anlayabiliriz. Çünkü after verb ing alır. After to verb 0 olmaz.